Sesimin ulaştığı herkese sevgi, saygı, hürmetlerimi iletiyorum. Geçenlerde Murat Bardakçı sosyal medyada o kadar içten bir konuyla konuşurken dikkatimi cezbetti ki sizinle paylaşmak istedim. Murat Bardakçı'nın sözüne dikkat edenler lütfen videomuzun içeriğine gelsin. Vakit geçirirken sosyal medyada Murat Bardakçı'nın şu videosu o kadar önemli ki videonun üstüne konuşayım, olur mu? Yani şimdi bir şeyler söylemek istemiyorum ama videonun sonrasında söyleyeceklerim önemli. Ver abi videoyu.
Öyle bir zihniyete sahip olduk ki biz, geçmişine bizim kadar küfreden başka millet yoktur. Nefret ediyorlar ya. Senin geçmişin. Osmanlı değil. Ulan senin büyük annen, deden Osmanlıydı. İnsan soyuna şey yapar mı? Soysuz musun sen veya gökten zembille mi indin 1923'ten sonra?
O kadar önemli bir laf ki. Soysuz musun sen? Tabii biz bunu üstümüze alınmıyoruz. Sebep, biz dün gelmedik ki bu topraklara. Ya da biz sadece aramızda hainlerin olduğunu unutacak kadar şaşkın da değiliz. Bizi ve birliğimizi bölmek isteyenlerin varlığından da haberdarız. Ama geçmişimizi unutacak kadar hain değiliz. Biz nereden geldiğimizi gayet iyi biliyoruz ve geçmişimizle de gurur duyuyoruz. Dünyaya medeniyeti yayanların torunları olarak tekrar medeniyeti yaymak için var gücümüzle çalıştığımızı buradan haykırmak istiyorum. Bizdenmiş gibi gözüküp ecdadımızı da hakaret ederek ananları da izliyoruz. Zannetmesinler ki bu suskunluk ilelebet olacak. Bazen kişi kendini haklı görür. Bazen hakikaten inanır söylediklerine. Hani yalancının kendi attığı yalana <laughs> dönüp dolaşıp inanması gibi. Onun için siyaset önemli arkadaşlar. Siyasette hizmet verenler ve bu milletin oraya koyduğu bu milletin çocukları gerçekten çok çalışmak zorunda. Çünkü temsilcisiniz. Siz orada rahat koltuklarda oturup rahat rahat hayatınızı prestijli, kariyerli bir konuma sahip olun diye bu millet oy vermiyor. Çalış, geleceğimi inşa et diye oy veriyor. Her şeyi devletten beklemek olmaz. Ya da bir kişi bütün her şeyi düzeltemez. Allah derdimizle dertlenenlerin sayısını arttırsın.